on birinci soruyla devam ediyoruz. Eksi sekizin bir bölü üçüncü kuvveti eksi iki artı on altının bir bölü sekizinci kuvveti kök iki. Bu işlemin eksi birinci kuvvetini soruyor. Yani bir başka deyişle bir bölü kök iki eksi ikinin ifadesini soruyor. Bunu eşleniğiyle çarptığımızda kök iki artı iki bölü eksi iki olduğunu görüyoruz. Ayrı ayrı yazarsak doğru yanıtımız Ceyhan. A sayılabilir ve sonlu bir küme. F de A'dan A'ya bir fonksiyon olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet arkadaşlar, A sayılabilir bir küme ise F altındaki görüntüsü de sayılabilirdir. Çünkü sonuçta A doğal sayıların bir alt kümesiyle birebir eşlenebiliyor demektir. Her bir eleman için karşı tarafta bir ve yalnız bir eleman geleceği için F A da sayılabilir. Peki sayılabilir ve sonlu kümelerde tanımlanan fonksiyonlarda birebirlik ve örtenlik özdeş kavramlardır. Yalnız dikkat edin, kümemiz hem sayılabilir hem de sonlu olacak. Bu durumda birebirse örtendir, örten ise birebirdir. Yani bu ikisi birbirini destekler. İkisi de doğru. Hangisi yanlıştır dediğine dikkat ediniz. F A madem F örten, o zaman F A tam tamına A kümesine eşittir. Yani öz, öz alt kümesi olamaz. Doğru yanıtımız Denizli. Yanlışı soruyor, dikkat edelim. Evet arkadaşlar, on üçüncü soru F artı G fonksiyon grafiğini sormaktadır. F artı G'ye baktığımızda F x sıfırdan küçükken F'miz x artı bir. Peki sıfırdan küçükken G'miz eksi x. İkisini topladığımızda artı bir yaptığını görüyoruz. Yani x'ler negatif değerler için bir değerini alıyor. Peki x sıfırla G'nin kritik değeri bir olduğu için sıfır ile bir arasına bakalım. sıfır ile bir arasında x eksi iki f iken eksi x g olacaktır. İkisini topladığımızda eksi iki olduğunu görüyoruz. Peki x'imiz büyük eşittirken x eksi iki artı x artı ikiden iki x olduğunu görüyoruz. Artık bu parçalı fonksiyonun çizilmesini çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Doğru yanıtımız Adana. on dördüncü soruya bakıyoruz. Yukarıda verilen bu işleme göre iki üzeri, bunu birazcık büyütelim. Evet. iki üzeri iki bin sekiz işlem, beş üzeri iki bin sekiz işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. ikinin birim elemanının bir olduğunu görüyoruz. Peki iki işlem iki, üç, iki işlem üç bir olduğunu görüyoruz. Yani ikinin kübünün bir olduğunu anlıyoruz. Bu durumda iki bin sekizi üçe böldüğümüzde bir kalanını verdiği için iki üzeri iki bin yedi çarpı, yani işlem daha doğrusu iki olarak düşündüğümüzde burası bir yapacaktır. Yani bu işlemimiz ikidir. Peki beşe bakalım. beş işlem beşin bir olduğunu görüyoruz. Yani bir başka deyişle karesi kendisine eşit. E, iki bin sekiz çift olduğu için bu işlem bire denk olacak. iki işlem birden iki olacak ki doğru yanıtımız Adana. Evet, on beş ile devam ediyoruz. dört ikinin karesi iki üzeri iki çarpı üç üzeri dört x eksi bir eşitmiş. Eksi ikinin iki bölü üçüncü kuvveti arkadaşlar iki üzeri iki bölü üçe denk. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olduğu için yukarıdaki üstler eşit. Bu durumda üç üzeri dört x eksi bir, üç üzeri eksi birden dört x sıfır, yani x'imiz sıfır. Doğru yanıtımız Ceyhan. on altıncı sorumuz <clears throat> dört x kare artı iki x artı bir sıfır olduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor soruyor. Arkadaşlar iki x küp eksi bir eşittir. Bunun açılımını düşündüğümüzde iki x eksi bir çarpı dört x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır olduğunu görüyoruz. Burası madem sıfır, demek ki iki x küpümüz bire eşit. Bir başka deyişle sekiz x küp bir. Peki bu ifadeyi üç parantezine alırsak dört x kare artı iki x olduğunu görüyoruz. Peki diğer taraftan dört x artı dört x kare artı iki x eksi bire eşit olduğu için bir eksi üç eksi iki artı beş artı üç yapacaktır. Doğru yanıtımız Bolu. Evet, on yedinci soruda korkunç bir hata yapmışız. Ben daima doğrudur demişim ama daima yanlıştır sormak istemiştim. Z X'te indirgenebilir. Doğru, aslında bu çarpanlarına ayrılıyor arkadaşlar. Şunu dikkat ederseniz bu x artı ikinin karesi eksi dört x karenin açılımı. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Evet arkadaşlar, on yedinci soruda hata yapmışız. Doğrudur değil. Bu bildirmiştim ama yanlıştır olacak.
Peki x üzeri dört artı iki x kare artı dokuza baktığımızda x kare artı üçün parantez karesi eksi dört x kare olduğunu görüyoruz. Peki bunu da çarpanlarına ayırırsak x kare artı üç, dört x kareyi de iki x'in karesi diye düşündüğümüzde eksi iki x çarpı x kare artı üç artı iki x olduğunu anlıyoruz. Peki şimdi bu ifade Z x'te indirgenebilir. Gerçekten <clears throat> katsayıları tam sayı iki tane polinomun çarpanı şeklinde yazılabildi. Yani Z x'te çarpanlarına ayrılabilirdi. E Z x'te zaten çarpanlarına ayrılabiliyorsa Q x'te haydi haydi indirgenir, R x'te de tabii ki ayrılabilir. Peki R'de sıfırlayanı vardır diyor. Hemen bakalım gerçekten var mı sıfırlayanı? Hayır, hiçbir x değeri reel sayıların dördüncü kuvvetleri ve kareleri pozitif olduğu için asla Px'in bir sıfırlayanını R'de bulamayız. Doğru yanıtımız bu durumda Denizli'dir. Yanlışlık için ayrıca özür dilerim. Evet, on sekizinci sorunun soru kökü bu malın C makinesinde kusurlu olmuş olma olasılığını soruyor. Ve dikkat ederseniz bir makineden bir sağlam ürünler ancak B makinesine giriyor. Hemen bakalım, A makinesinde yüzde on kusurlu mal üretildiğine göre ilk birimimiz yüz olsa doksan birim sağlam mal üretecek. Peki bundan sonra B makinesine doksan birimlik sağlam mal giriyor. B makinesi yüzde yirmi kusurlu ürettiğine göre yüzde seksen yani yetmiş iki sağlam üretecektir. yetmiş iki çarpı beş bölü yüzden yani yetmiş iki bölü yirmiden otuz altı bölü on olacaktır. Şimdi C makinesindeki kusurlu mal bu kadar üretildi. B makinesinde on sekiz birim üretilmişti. A makinesinde de on. Kusurlu olduğu bilindiğine göre aslında örnek uzayımız on, on sekiz, üç nokta altıdan seçilmiştir. Yani yirmi bir nokta altılık bir dilimde biz neyi arıyoruz? üç nokta altıyı. Çünkü C'den kusurlu olmuş olması olasılığını soruyor. Bu da otuz altı bölü iki yüz on altı. Tabii ki on ile on sekizi ve üç nokta altıyı toplayınca otuz bir nokta altı yapıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Evet, siz bu hataları yapmayın tabii ki. Peki bu durumda otuz altı ile de üç yüz on altıyı sadeleştirelim. Kaçla? iki ile on sekiz bölü yüz elli sekiz. Buradan da dokuz bölü yetmiş dokuz. Doğru yanıtımız Ceyhan.
Günün anlam ve anlamına uygun bir soru. Kırmızı beyaz onun için seçilmiştir. Herhalde sizin de dikkatinizi çekmiştir. Evet arkadaşlar. Önce rastgele bir torbadan bir top çekildikten sonra ardından diğer torbadan bir top daha çekiliyor. Çekilen iki toptan birinin kırmızı, diğerinin beyaz olma olasılığını soruyor. Aslında birinci çekiliş ya A olacaktır ya B. Yani bir bölü iki seçimli olacaktır. Fakat her ikisini iki defa yazdığımızda iki ile de çarpmak gerekecek. Yani bu bir bölü ikinin aslında herhangi bir e, şeyi katkısı yok. O halde hemen direkt yapalım. A torbasından kırmızı gelme olasılığı yedi bölü on iki iken B torbasından beyaz gelme olasılığı altı bölü on sekizdir. Veya buradan beyaz gelebilir beş bölü on iki çarpı buradan da kırmızı gelebilir on iki bölü on sekiz. Peki bu işlemi yaptığımızda on yedi bölü otuz altı buluruz ki doğru yanıtımız Adana. Evet, yirminci sorumuz oldukça basit bir soru. Evet, burayı birleştirirsek bu açının da hemen alfa olduğunu, yani buranın iki alfa olduğunu görüyoruz. yüz seksen artı iki alfanın kosinüsünün eksi kosinüs iki alfa, sinüsünün eksi sinüs iki alfa olduğunu bildiğimiz için doğru yanıtımız Denizli'dir.